Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle yepyeni bir DVD film avıyla karşınızdayım. Şu an gördüğünüz gibi telefon üzerinden çekiyorum. Bildiğiniz gibi korona yüzünden DVD vlogları çekemiyorduk. Bugün sizlerle bir çekmek istedim. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada eomi.com üzerinden bakacağız bu siteye. Şu anda DVD bakıyorum. Gördüğünüz gibi DVD mağazasındayım. Yani DVD mağazası diyorum. DVD bakıyoruz eomi.com'dan. Daha fazla DVD filmi olduğunu gelmiş istiyorsanız bir önceki DVD video izlemesi subscribe bizi. Bildiğiniz gibi Diana'dan ve Mephisto'dan bakıyorduk bu filmlere ama artık bakamıyoruz. Bir de korona geldi. Korona geldiği için dışarıda falan çıkamıyoruz. Ben biliyorsunuz 4 aydır karantinadayım. 4 aydır karantinadayım ve hiç dışarıda çıkmıyorum açıkçası. Ve bugün sizlerle birlikte eomi.com üzerinden bakacağım filmlere. Bir bakacağız. Şimdi ilk filmimizde başlayalım isterseniz. İlk filmimiz Dunkirk. Dunkirk bence iyi bir Christopher Nolan filmi. Çok beğenmiştim. Sessiz Bir Yer, A Quiet Place bence çok iyi bir gerilim filmiydi. Emily Blunt harikaydı. Karlar Öfkesi'ni zaten söylememe gerek yok. Bence çok iyi bir listenin benim için en iyi filmlerinden biri. Zaten bahsetmiştim daha önce. Uzaydan Gelen Fırtına, bu filmle alakalı ilk başta çok iyi film bekliyordum ama maalesef ki o kadar da iyi bir film çıkmamıştı. Fakat ben filmi izlemedim. Shawshank Redemption kesinlikle izleyeceğim bir film. Kral Arthur Kraliçe Efsanesi yani güzel. Yani güzel değil de bu filmi izlemedim bu arada. Gayet iyi, benim sevdiğim bir yönetmendir ama izlememiştim maalesef, izleyemedim. Oyuncak Hikayesi çok iyi bir Disney Pixar film bence. İyi bir dinozor da aynı şekilde. Yakalandığım filmini izlemedim bu arada. Geçiyorum. Black Panther ve Ant-Man ve Ant-Man Wasp. Bence bu ikisi de kesinlikle iyi Marvel filmleri. Sonra bakıyorum Doctor Strange varmış. Doctor Strange bence kesinlikle harika bir filmdir. Yani benim gerçekten harika bulduğum filmlerden.
Onun dışında başka ilgimi çeken filmler var mı? Evet. Heyecan Gizli Ajanı. Bu da kesinlikle harika bir filmdi. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum bu filmi de size. Pasifik Savaşı İsyan. Bu da harikaydı. Cesur yine Disney Pixar'ın benim için en iyi filmlerinden biri. Wonder Woman kesinlikle iyi bir DC filmiydi. Yani benim açımdan söylüyorum, ben çok beğenmiştim kendisini. Harry Potter 6. film varmış. Yani en sevdiğim Harry Potter filmi mi? Hayır, ama benim çok sevdiğim bir, yani sevdiğim bir Harry Potter filmi var. Çok sevdiğim değil bu arada Harry Potter serisinde. En sevdiğim film Harry Potter serisinde o değil. Seyirci Havalar kesinlikle Disney Pixar benim için en iyi filmlerinden. Jurassic World Yıkılmış Krallık yakın zamanda çıkmış. Harika filmdi bu da. Shazam 6 Güç geçen senenin Joker çıkmadan önceki en eğlenceli DC filmi. Yani Joker'i de çok sevmiştim. Bunu da yani çok sevmiştim. Captain Marvel harika filmdi benim için. Birçok kişi çok sevmese de ben çok sevmiştim. Han Solo hala izlemedim. Geçiyorum. Ninja Kaplumbağaların ikinci filmi var. Da harikaydı. İkinci sayfaya dönelim şimdi. İkinci sayfamız hangi filmler varmış? Mission Impossible Yansımalar harika bir aksiyon filmiydi. 2018'de izlediğim en iyi aksiyon filmiydi. Rogue One bir Star Wars hikayesi, bu da harikaydı. Force Awakens'ı izlemedim bu arada. İzleyeceğim. Başka bakıyorum. İlgimi çeken filmler var mı bu arada? Pasifik Savaşı İsyan. Yani bu da harikaydı. Söylenecek pek bir şey yok. Yani güzel bir savaş filmi. Güzel bir aksiyon filmiydi bu arada. Guillermo del Toro yönetmişti filmi. Altı Süper Kahraman kesinlikle Disney Pixar'ın Disney'in benim için en iyi filmlerinden bir Disney Pixar'ın demişim bu arada, yanlış söyledim. Batman v Superman film var. Yani ben çok sevmiştim. Batman ve Superman'in kapışması bence çok iyiydi. Rahip ve İnternet yakın zamanda aldığım Oyun Bozan Ralph'in devam filmi, eğer hayranıysanız bu filmin kesinlikle alın derim. Ben çok beğenmiştim kendisini. Ve Favori filmlerinden Ratatouille kesinlikle 13 liraya alacağınız bir filmdir. Ninja Kaplumbağalar var. İlk filmi harikaydı. Söylenecek çok bir şey yok. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakacağımız 3. sayfada ilk sırada Fantastik Canavarlar var. Bu Harry Potter'ın öncesini anlatan bir film. Harika bir filmdir. Hesaplaşma Accounted. Bu izlemedim bu arada, geçiyorum. Justice League Bu da harikaydı. Yani ben çok beğenmiştim. İyi bir DC filmiydi. Transformers 5 pek ilgimi çeken bir film değil. İzlemedim bu arada. Yani bu filmden uzak durun yani. Şuradaki filmden uzak durun. Tomb Raider harika bir filmdi. Ayşe Vegant Lara Croft rolünde diyor. Harika filmdi benim için. New York City'li Gangs of New York izlemedim. İzleyeceğim bu arada. Başka bakıyorum. Doğal Kahramanlar 10 lira güzel fiyat. Kesinlikle alın derim bu filmi. Buz Devri'nin yapımcılarından zaten bu filmde. Harika bir film. İzleyin. Ben de bunun VCD'si var zaten biliyorsunuz. Şimdi Justice League'in bu arada iki disk versiyonu varmış. Geçiyorum. Bu zaten benim çok sevdiğim bir dizi filmi. Hemen sağda. Sağda solda. Sonda. Çılgın 3. Serideki en sevdiğim film herhalde odur. Ama ben ilk filmi daha çok bayılıyorum. 30 lira alacağınız iyi filmlerden biri. İntisar, yani İntisar'ın fiyatına bakar mısınız arkadaşlar? 70 lira. İntisar harika bir film. Muhteşem bir başyapıt. Kesinlikle alın derim. Ama bu fiyata asla almayın. Kesinlikle şu 70 lira asla almayın. Kaptan Amerika'sı boş. Kesinlikle izlemedim ama Kaptan Amerika serisini full izlemeyi düşünüyorum. Yüzüklerin Efendisi'nin ikinci filmi karşıma çıktı. Two Towers, İki Kule. Güzel filmdi bu da. Çok beğendiğim filmlerden biri. Mission Impossible 5 harika bir aksiyon filmiydi zaten. Mission Impossible serisi olağanüstüdür. Mary Poppins adı yani 55 lirayla almayın kesinlikle bu filmi. Ben 55 lirayla almamıştım bu filmi bu arada. Almıştım galiba ya diye hatırlıyorum. 50 lira almıştım ben filmi. Kesinlikle harika filmdi. Listeyi benim için en iyi filmlerden biri. Shazam'a geçiyorum. Shazam'ı zaten gösterdim. Leon, Luc Besson'ın iyi filmlerinden. İnanılmaz Aile harika bir Disney Pixar filmi. Creed, Michael Jordan, Sylvester Stallone oynadığı bence güzel filmlerden. It en sevdiğim korku filmidir. Hani soruyorsunuz bana en sevdiğim korku filmi nedir diye. Bir aklıma o gelmişti ama en sevdiğim korku filmi The Shining'tir. Yani benim açımdan. The Shining ama çok korkunç bir film değil bu arada. Yani korku filmleri arasında geliyor ama o kadar da korkunç bir film değil. Yüzüklerin Efendisi üçüncü son filmi, üçüncü film. Kralın Dönüşü ama neden Kralın Dönüşü yazmışlar? Anlamadım da. Kapak Yüzüklerin Efendisi'nin ilk filmi gösteriyor ama anlamadım, neyse geçiyorum.
Başka ilgimi çeken filmler. Şurada Jurassic World var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Yüzüklerin Efendisi serisinin 6 film varmış Hobbit'le dahil ama fiyatı o 400 lira. Of, çok pahalı. Bu nasıl alınır ya? 6. Ama tükenmek üzere yazıyor bir de. Neyse, Guruk Kuşu varmış. Jack Nicholson'ın oynadığı. Bunu kesinlikle izleyeceğim. Hemen yanında Çılgın 2 var. Yani serideki en sevdiğim film mi yok ama çok seviyorum filmi de. Ama en sevdiğim film değil seride. Yani Patrick Büyük Yıkım, Dwayne Johnson oynadığı iyi filmlerden biri ya. Dwayne Johnson benim sevdiğim bir aktör. Mad Max Fury Road, Four filmlerinden Tom Hardy ve Charlize Theron oynadığı harika bir film. Hemen 5. sayfamıza geçelim. Call the Uncle, Guy Ritchie'nin yönettiği çok iyi bir aksiyon filmi bence. İyi bir aksiyon filmi bence. Batman vs Superman'i zaten gördük. Geçiyorum. Genç Titanlar filmi kesinlikle iyi bir DC filmi. Animasyon olarak en iyi DC filmi bence odur. Zaten 13 lira almanıza değer. Hemen Scooby-Doo'nun bir diğer yanındaki Jack Reacher ikinci filmi harika, harika bir filmde geçiyorum. Ve geçen yılın bana göre en iyi animasyon filmi Mucizeler Parkı var şurada. Gördüğünüz gibi. Ready Player One bence Steven Spielberg'ün iyi filmlerinden biri. Jade Sherlock, yani seyirciler Cumhuriyet Cumhuriyeti izlediyseniz bu filmi koleksiyonunuza almanızı tavsiye ederim. Bende var çünkü bu. Şarkını Söyle harika bir film bu arada. Scarface karşıma çıktı ama izlemedim. Geçiyorum. Galaksinin Koruyucuları 2. Bu kesinlikle harika bir filmdi. İlk filmi çok bayılmıştım. Hızlı ve Öfkeli 8 yani da çok beğenmiştim. 9'u da bu sene çıkacaktı ama bir sene ertelediler. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paranormal Activity, yani Paranormal serisini seviyorsanız tavsiye ediyorum ama ben sevmiyorum Paranormal serisini. Geçiyorum. Cesur Civciv 15 liraya alacağınız iyi filmlerden, listeye benim için en iyi filmlerden biri. Ben de bunun zaten VCD'si var biliyorsunuz. Dünyalar Savaşı, Tom Cruise'un oynadığı. Bunun kitabı da var. Kitabını okuyacağım. Yani filmi izlemedim, izleyeceğim bu arada. Kitabını okuduktan sonra izleyeceğim. Evet, iki tane efsane filmler karşıma çıktı. Lego filmi ve Kung Panda aynı fiyattalar. Hepsi inanılmaz filmler. Kaban izlemedim, izleyeceğim. Yani Jordan Peele'nin yönetmenliğindeki Kaban.
Shrek 4. film, son film. Kesinlikle muhteşem. İnanılmaz Örümcek Adam 2 fena değildi. İlk Arama Gecesi de fena değildi. Kara Kule de fena değildi. Başka ilgimi çeken film var mı? Burada hep yoga falan var. 7. sayfaya bakalım hemen. Harry Potter'ın 5. filmi Zümrüdü Anka Yoldaşlığı 40 liraymış. Son film. Son filmi de bence en sevdiğim Harry Potter filmi bu olabilir. Yalnız 40 lira alınır mı? Bence alınır herhalde. Soysuzlar Çetesi. Inglourious Basterds. Kesinlikle Tarantino'nun iyi filmlerinden. 8'e bakalım. BFG. Yani yakın zamanda bu filmi izleme şansı buldum. Harika filmdi. John Wick 2 aksiyon filmlerinin en iyisi diyebilirim. Bakalım başka film var mı gözüme çarpan. Bu yok, yok. 9'a bakalım hemen. 9 9. Insomnia. Insomnia izlemedim bu arada, izleyeceğim. Christopher Nolan'ın filmi. Kut yok. Geç. Geç, geç. Bu da iyi filmler çıkmadı şimdi. Şimdiye kadar iyi filmler çıkmadı. İyi filmler çıkmadı şu an. 11. Muhteşem ve Kudretli Oğuz var. Yani ilgimi çeken şu an o oldu. Çok güzel filmdi. Geçiyorum. Bakalım başka filmler var mı? 12 bakalım. Arkadaşlar böyle video vlogların böyle gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Evet, Sibaş'tan, Jim Carrey'den ve Kayıp Kız, David Fincher'ın yönetmenliğindeki izlemedim bu arada. Güzel filmler çıktı. İki tane şimdilik. Source Code, Jake Gyllenhaal oynadı. Geçiyorum bunu da. Karate Kid. Bu da harikaydı. 14. Hemen bakıyorum buradan da. Güzel filmler çıkmadı şu ana kadar. Need for Speed izlemedim. Ama kötü deniliyor. 15'e bakıyorum hemen. Death Proof. Tarantino'nun filmi ama izlemedim. Geçiyorum. Başka film var mı? Yanılmıyorsam bu kadar. Evet, bu kadar.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Böyle vlogların gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Naomi.com'da güzel filmler bulmaya çalışacağım. Ama başka sitelerde de bulabilirim. Onu da yorumlar kısmı unutmazsanız çok severim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.